Mümin nasıl bozuk bir toplumda temiz kalabilir? Bakın hepimizin ciddi bir imtihanı. Talebeyiz üniversitelerde ya da medreselerde hocalar, işte öğretmenler, imamlar, cemaat, işçi, işveren, aklınıza gelen amir, memur, hayatın bir sürü alanlarında hepimizin farklı farklı görevleri var. Toplumda bozuk. Bu bozuk toplumda ben nasıl temiz kalacağım? Temiz mi kalacağım? Yoksa bir müddet sonra ya temiz kalırsan yaşayamazsın. Temiz kalırsan büyüyemezsin. Temiz kalırsan ilerleyemezsin. Temiz kalırsan eğer ezilirsin. Bu telkinlerle karşı karşıya kaldığımızda biz de teviller bularak kirlenecek miyiz? Ve kirlenmeyi de Allah korusun bazılarının yaptığı gibi cahilane bir biçimde dine mi mal edeceğiz? Kirlenmezsen ilerleyemezsin. Mecbursun onlar gibi davranmaya. Mecbursun onlar gibi sen de yapmaya. Böyle deyip teviller mi bulacağız? Yoksa her şeye rağmen ilkelerimiz var arkadaş. Biz ilkelerimize sadık kalırız. Başarı, netice alemlerin Rabbi olan Allah'ın bize vereceği bir şeydir. O bizim işimiz değil. Biz başarıya değil, büyümeye değil, cemaatimizin artmasına değil, vakıflarımızın, derneklerimizin sayısının fazlalaşmasına değil, asla maddi anlamda, dünyevi anlamda birçok şeyin fazlalaşmasına değil, Allah'a vereceğimiz hesaba bakarız deyip o noktada temiz mi kalacağız? Hazreti Yahya bize bunu da gösteriyor.